Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Hüseyin. KineMaster'dan da bir sonraki anlat anlatacağım şeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdiki şeyimiz yazma. Böyle bildiğiniz yazacaksınız arkadaşlar. Hani mesela birbirimize ne kadar tanıyoruz oyunumuzda. Hani ne yazdığını göstermiyor biri. Ve oradan da ne yazdığını ekrana yazabiliyorsunuz. O güzel bir şey. Ben seviyorum. İlk önce yine diğer videomda falan açtığım şeylerden bir tane açtım. Evet, şimdi bir, hiçbir şey yazmıyor arkadaşlar. Şimdi ilk önce katmana basıyoruz. Katmana bastık mı arkadaşlar? Sonra şöyle en alttan bir üstü T harfi var. T harfine metin diyor. Basıyoruz. İstediğimizi yazıyoruz. Ben bunu yazdım mesela. R dört diyor. Kafa salladım. Sonra bunu istediğimiz böyle yan yapabiliriz. Şöyle yan yapabiliriz. Falan. İstediğimiz gibi koyuyoruz. Sonra tike basıyoruz sağ üstte veya animasyonda hani fade böyle çıkıyor. Pop, sağa kaydır, sola kaydır, kaydırarak aşağı kaydır, saat yönünde döndür. Mesela bunu yapalım.
Olduğun yere geç. Evet arkadaşlar, şimdi ebe kim?
Bakın.
E, Melek hala.
Öyle. Benim başka bir üç tane kanalım var. Hüseyin Elmas birincisi. doksan altı abone. Ona onun videosunu e, yaptım. İşte böyle birleştirdim. Onun videosunda gelecek. Böyle metin giriyorsunuz ve arkadaşlar böyle girdiğinizde çöp işareti var solda. Ona basıp gidebilir. Çıkartma animasyonu mesela. Burada yazınız nasıl çıkacak? Tike bastım. Bakın değişik çıktı. İşte alpa odaklı, odaklanma. Hani tam böyle güzel mi olsun, biraz daha mı inik olsun, işte o tarz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Yani desteklemeyi unutmayın beni. Bay bay.